Değerli izleyiciler, saygıdeğer, sevgili aziz şenligim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü yayınımızda geçen yayındaki çok değer verdiğim sizin yaptığınız yorumlarla ilgili biraz konuşacağım. Ve bir şey, baştan bir şey söylemek istiyorum. Lütfen hepinize rica ediyorum. Hiç çekinmezden bu yayını izledikten sonra fikrinizden geçen herhangi soru var ise sorularınızı hiç çekinmezden yazın. Allah'a çok şükürler olsun. Herhangi verdiğiniz sorulara çok şükür cevabını veririz. Korkumuz yok, şeyimiz yok. Arnımız ak, yüzümüz pak. Verdiğiniz sorulara cevap veririz. Bazıları kimi boş evrak sallap da ondan sonra cevabını veremeyenlerden değiliz çok şükür. Yorumlardan üzerinden konuştuktan sonra birkaç konular var. Ben onları sırayla o konuları söyleyerek yayınıma devam edeceğim. Şimdi saygıdeğer izleyiciler, dostlar, yorumlarla ilgili şunu gördüm. Yani %90'ın üzerinde bütün Amerika'da yaşayan şenligimizin yorumlarıydı ve gerçekten dediğim gibi çok çok değer veriyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok önemlidir benim için. Ama o yani hepsi de güzel. Yani hiçbir negatif yorum görmedim orada. Sadece 3-4 kişinin dışında. O 3-4 kişi de belli kimler idi. İşte DATÜB Genel Başkanı'ndan maaş alan kişiler işte. Neydi onlar? Mehmet Taş, ondan sonra Mevlüt Işık, İbrahim Agara. Yani bunlar bir yorumlar yapmışlar ama yorumlarında da belli ki benim konuştuklarımı dinlememişler bile, bakmamışlar bile. Yok neymiş işte birisi tutturmuş ki ya işte uçak biletini gösteriyor. Ya sana ne kardeşim? Ben o uçak biletini gösterdiysem para ona harcadım diye göstermedim. O uçak biletini gösterdiysem o 11 camının açılışına koşturduğumu gösterdim. Parasını değil. Bazıları çıkıp da ondan sonra şey biz açtık camileri diyenler için ben onu gösterdim ki bakın her bölgeye uçmuşum, koşturmuşum, yönetiminle beraber konsey olarak ben onu gösterdim. Parasını değil. Kaldı ki ben isteyerek harcadığım para için kimseye hesap verecek değilim. Ya bu üçünün dışında bir de Avrupa temsilcisi Burhan Özkoşar.
Ya Burhan Özkoşar almışsınız işte yazıyorsunuz ki yok işte Amerika'da resmi temsilci açıldı ki o konuya hele geleceğim. O resmi temsilcilik evraklarını da göstereceğim. Bu bir. İkinciden Burhan Özkoşar'a şunu söylemek istiyorum. Ya binlerce Ahıska Türklerinin üye olduğu sayfaya bizim Amerika'dan bir arkadaş size göndermiş ya bunu da paylaşın diye ama siz maalesef kabul etmemişsiniz. Neden kabul etmiyorsunuz ki? Siz Dünya Ahıska Türkleri Birliği bir grup var, bir Facebook sayfası var. Onda on binlerce Ahıska Türklerim var ve siz haberleri seçiyorsunuz. Milletin o on binlerce adamın yerine siz 5-6 tane admin olarak onların yerine karar veremezsiniz. Siz biz paylaşırsınız, bırak millet kararını versin. Doğru, kim doğru söylüyor, kim yanlış söylüyor. İlla sizin genel başkanı alkışlap oturanlara için mi o sayfa duruyor? Gerçekleri millete göstermeniz lazım. Onun başka yolu yok. Bırakın milletim kendi kararını versin. Nedir o? İstediğinizi paylaşırsınız, istediğinizi yok. Madem o Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin, yani bütün dünyadaki Ahıska Türklerin Birliği'nin sayfasıdır. Adamlar oraya üye oldular. Neden gizliyorsunuz? Yetmedi. Geçen yayında da ben söyledim ama ismini Burhan Özkoşar ismini söylemedim. Bu şeyde DATÜB'ta komisyon kurduyduk işte vatan için, Ahıska için işte nerelere geldiğimizi söyledim. Ben o komisyonun başkanıydım. Ondan sonra benden sonra Burhan Özkoşar'ı komisyon başkanı yaptılar. Ne oldu? Burhan Özkoşar da şeyden başkanın bir imzasını alamıyordu. Oralarını niye anlatmıyorsunuz? Neden çıkıp DATÜB'a o sayfada gerçekleri söylemiyorsunuz? Eğer gerçekçiysen, gerçek gazeteciysen, gerçekleri çıkıp da konuşuyorsanız. Bir de geçen yayında çıkmışsınız ki Aydın'a yardım etmek istedim. Eyvallah, Allah razı olsun. Çok şükür ben düz yolda gidiyorum. Benim öyle de kirli işler için başkalarından yardım alacak şeyim yoktur. Siz yeter ki doğru dürüst işinizi yapın. Milleti kandırmayın. Kendi başınıza göre istediğinizi paylaşıyorsunuz, istediğinizi konuşuyorsunuz. İsteyen zaman da böyle çıkarıp evrak sallıyorsunuz. Boş evrakları artık ne varsa içinde. Herkes doğru dürüst işini yapsın ya. Kalkıp da burada Aydın öyle yapmış, Aydın böyle yapmış diyene kadar siz işinizi önce doğru yapınız. Düz iş yapmayla millete örnek olursunuz. Ondan sonra çıkın da Aydın için konuşun. Ben bu yorumlarla alakalı diyeceğim budur. Bir de hürmetli Şenligim bir şey daha söyleyeceğim.
Artık bu yayınlarda, benim yayınlarımdan sonra yorumlarda bu demin dediğim isimlerden veya gene bunun gibi isimler çıkıp da bir şey yazacaksa hiç ne cevap veriniz ne de muhatap olunuz. DATÜB yönetimine bağlı olanların yorumları benim için yok sayacağım. Milletimin, şenliğimin yorumları önem vereceğim. Ve bütün ben zaten konseyde yönetimdekilerine de dernek başkanlarına da zaten söyledim. Hiçbir şekilde ne cevap verin ne de dinleyiniz onları. Çünkü onların yolu belli, işi belli. Bir dahaki konumuz geçen seferki DATÜB Genel Merkezi'nden yapılan yayın olacak. Maalesef yine aynı şekilde Fuat Uçar ve Şuhret Temirov çıkmışlar. İşte gene aynı şekilde, gene aynı evrak sallayarak bir şeyler anlatıyorlar. Anlattıkları da aynı bir şeyler. Bakınız, ben bir daha anlatacağım. Bir daha anlatacağım bu konuyu. Bir çıkmış diyor ki ya işte biz evrakı da gösterir ki biz para gönderdik. Orada cami için camilerin ödemesi diye yazıyor diyor. Tamam. Bak daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Bir daha söyleyeceğim. Wire transfer eden hesaptan hesaba atarken atan insan altına ne yazarsa yazsın kabul eden insan onu görmüyor. Hesaba sadece para geliyor. Benimle telefonda görüşüp işte ofis ödemesi için diye para gönderiyor. Atıyorum 10 bin dolar gönderdi. Ama altına yazmış ki işte cami ödemesi diye. Benim hesaba geliyor sadece para düşüyor. Ben onu göremiyorum ne yazmış arkasında diye. Bunu ben anlatamıyorum. Bu da kaldırmış adamlara işte gösteriyor ki yok biz işte bak burada yazıyor diyor. Cami ödeme. Tabii oraya sen her şey yazabilirsin. Örnek mi vereyim? Şimdi ben alayım. Değerli cemaat bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben alayım. Fuat Uçar'a 500 dolar yollayayım. Fuat Uçar'ın hesabına 500 dolar düşer. Altından da ben şimdi yazmış olsam ki ona gidersin ipine sabun alırsın. Bir ay sonra ben onu bir yerde görüp sen niye geziyorsun bunda mı diyeceğim. E nedir dese ben sana ipine sabun almak için vermiştim o parayı diyorum. E ne olacak? Ona mı geliyor bunların yaptıkları? Ya bırakın bu kirli işlerinizi. Millet artık biliyor nesil kirli iş yaptığınızı. Hepimiz biliyoruz. Bu konu çok da millet için, ben için, Türkiye için kapanmıştır. Ama ben kapatma istemem. Ben bunu sonuna kadar gideceğim. Böyle kirli iftira atmayla yok haç parasını yedi, yok cami parasını yedi diye o ucuz oyunları artık geçerli değil. O ucuz oyunları geçmez. Buraya kadar idi. Aydın'a kadar idi. Bu hafta kimlere o iftiraları atarak ezip geçtiniz, Aydın'da duracaksınız. Bunu da ben görsedeceğim. Kim olursa olsun karşımda. Bazıları diyor ki ya korkmuyor musun? İşte Ziyadin Kasan'ı falan.
Neden korkayım? O Ziyadin ise ben de aydınım. Sonuçta ben bunda kendi şahsi işimi konuşmuyorum. Millet için yapılan faaliyetler, millet için olan, millet için koşturan işler konuşuluyor burada. Ben şahsi işi karıştırmıyorum ki bunda. Niye korkayım? Neden korkacağım işim? Dolayısıyla bu para konusu dediğim gibi millet için, herkes için kapanmıştır ama ki ben devam edeceğim. Sonuna kadar devam edeceğim. Elde var, evraklar var da her şey ekrana çıkartılmıyor. Her şeyin yeri vardır. Var yeri, yerine gelince de o evraklar ortaya çıkacak. Çıkartacağım, görsedeceğim. Evraklar burada. Zamanı var her şeyin. Ekrana lazımlı bir şey, ekrana çıkartılabilecek bir şeyler ekrana gelecek. O da biri nedir? ABD temsilcisinin yalanı. Şu anda ekranda göreceksiniz. Nesil temsilcilik açılmış. Daha önce de defalarca söylemişim. Dernek kuracak. Eğer öyle yapacaksa karşısında beni bulacak. Ben müsaade etmeyeceğim o yalanlara. Zaten geçen sefer DATÜB'ta kablo koptu, internet yoktur, yayın yapmaya diyen de zaten onun yalanı ortaya çıktı. Çünkü DATÜB'takiler, yöneticiler hepsi inanıyordu ki Şöhret düz söylüyor. Temsilcilik açtı. Ben onu Burhan Özkoşar'dan gördüm. Açtı işte resmi temsilciliği vardır, hakkı vardır yazmaya derken o işte Şöhret'in yalanına inanarak söyledi o adam. Kendi kafasına göre değil. Ama o yalanlar ortaya çıkınca internet kablo koptu ofiste. Yayın yaptılar. Güzelce anlatsın, görsetsin ya, görsetsin, evrakı görsetsin. Görsetmiyor, istemiyor görsetme. Ben göstereceğim, ekranda göreceksiniz. İşte bu aşağıda ekranda şu anda bakabilirsiniz. Ne yazıyor orada? Sadece dernek kurulmuş. Washington DC'nin mesela dernek kurmayı başka eyaletlerde sadece adam oturur, internetten girer, laptopunu açar, dernek kurabilir. Ama DC'de ajanta açması lazım. O da kimdir? Efe Potoroğlu. Avukat, Diyanet'in avukatı. Açmış, işte kendi ofisinin adresini koymuş. O kadar, adını da DATUP USA koymuşlar. Logosunu yapıştıracaklar DATUP'un, milleti aldatacaklar. Müsaade etmeyeceğim aldatma. İzin vermeyeceğim. Bir yıl geçmiş kurduğuna, EIN nomerini almış. Niye hani oluyordu, hani resmi kurulmuştu, görsedi ya. Hani onun yöneticileri kimdir? Kimler var yönetimde? Ustavı nerededir, tüzüğü onun? Çıkardın her şeyi ortaya. Ekranda gördüğünüz, alın, alın temsilciliği, resmi temsilcilik dedikleri alın işte budur. Burhan Özkoşar al bak işte resmi temsilcilik dediğini ben sana gösteriyorum. Bak diye ekranda.
Bu mudur resmi temsilcilik? Geziyor ortada yaldatıp şimdi ya müsaade etmeyeceğim, ben onu bir kere söyledim. Hele bir tüzük müzüğünü çıkartsın ortaya. Çıkartmaz, ben çıkardırım. Çünkü public açıktır. Bu gizli evrak değil ki bu. Gir internetten bak. Herkes için açık evraklardır burada. Yok çıkmış işte mahkemeye verecek. Sen kimi mahkemeye veriyorsun ya? Dediğim gibi temsilcilikte resmi yoktur Amerika'da, olamaz da. Azerbaycan 3 yıl oldu ya. 3 yıl İstanbul'da toplantıda tartıştık ya. Biz Amerika'dan giden delege adeten tartıştık. DATÜB'ün yönetiminde. O zaman ben de yönetimdeydim. Azerbaycan temsilcisi kendisi diyor ki ya resmiyette açamam, olmaz bu. Yok biz açarız deyip masaya vuruyorlar. Ya siz ne bir ülkenin anayasasını mı değişeceksiniz ya? Neler söylüyorsunuz siz ya? Hani açtınız? Hani nerede? 3 yıl geçti aradan. Gidip orada gez başında milletin beynini karıştırıp gezmedense gerçekleri ortaya koyun ya. Görseydin açtığı temsilciliğiniz nerededir? Şimdi de kurultaya hazırlanıyorsunuz yani. Yok temsilciler diyor, adamlar yıkıp gelecekmiş. Ya önce bir temsilciliğini göstersin. Hani Aydın temsilci resmi temsilcilik açmadı diye kötü oldu. Hangi ülkede resmi temsilcilik açıldı bir evrakları göstersinler ya. Ve ne hakla o DATÜB'ün temsilcisi kurultaya delege toplap gidiyormuş. Ne hakla? Madem senin temsilcindir, o sen DATÜB'sun. Milletin sesi nerede olacak sonra? Bunlara daha gelecek daha kurultay meselesine de, ama temsilciliği hiçbir yerde açılmamıştı. Bir tane temsilcilik açabilir. O da Burhan Özkoşar resmi olarak. Fransa'da işte o resmi olarak sadece o açabilir. Onun dışında hiç kim açamaz resmi temsilciliği. Dediğim gibi bu konulara daha gelecek. Daha ileriki şeylerde daha da detaylı evraklardan görüşeceğiz bunları öyle. Kendin çal, kendin oynayla bu işler olmayacak. Buraya bu zamana kadar idi. Bundan sonra olmayacak artık. Her şeyin bir dur diyen bir noktası vardır. Duracaksınız. Ben başkana defalarca demişim ya. İsimler vermişim. Bak bu yardımcıların, bu sekreterin, bunlar seni iyi yere getirmeyecekti. Yayında da söylemişim ben bunu. Ha şimdi işte o noktadasınız. Daha da beter noktaya getirecek bunlar sizi. Neden? Çünkü Ziyadin Kasanov, DATÜB'ün genel başkanı, bunların sözüne, yardımcılarının, sekreterinin sözüne inanarak benimle masada oturup camilere verdiği paran getir dedi. Bunlara inandı ki, bunların sözüne inandı ki Aydın bir yerlere para şey yapmamıştır da onların sözüne inanarak, yoksa Kim kalkar da diyer ki camiye verdiği paramı geri ver. Bak işte bunlar, bu yardımcılarından, bu sekreterin seni bu duruma düşürttü. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Onda masada oturanda da söylemişim. Camilere giden geçen yanındaki söylediğim gibi evraklar şu anda hepsi teker teker ekranda geçecek. Zaproslar her derneğe, her camiye yapıldı. Ama demin de dediğim gibi bunlar her derneğe, camiye yollanılacak. Ama hiçbir şekilde, hiçbir şekilde ben hiçbir camiye giden paranın bir kuruşunu ne alırım ne de TUB'a yollarım. Neden mi? Nedenini de söylerim. Bunların yaptığı bu kirli işler var ya, bunların yaptığı bu kirli işler. Ben bugüne kadar hiçbir yerde benden kimse duymamış ki ben o camiye işte yardımcı oldum, ben o derneğe yardımcı oldum diye. Bu gönderdiğim evraklar ne için olacak? Sadece iç audit için. Sadece kendimiz için, iç audit için bunları ben bu evrakları toplayacağım, dosyayla arşive bırakacağım. İşte bunda hepiniz de anlarsınız zaten ki ola bugüne kadar Aydın bir şey demiyordü de çünkü ben onu yapıyordum, Allah rızası için yapıyordum. Ne yardım yapmışsam Allah rızası için yaptım. Ha, DATÜB'tan gelen o 100 bin, 150 bin dolar artık ne kadar diyorlar. O para ofis giderleri için idi. Ben daha önceki yayınlarda söylemişim. Yine de söyleyelim. Hangi kurumdan istediğimi de evrakını gösteremem dediğim gibi. Ama var. Zamanı gelince elden gösteririm. Ekrana çıkartamam. Dolayısıyla bu yapılan bütün camilere, derneklere yapılan yardım konseyden olmuştur. Şahsım ve iş adamları arkadaşlarımın desteğiyle olmuştur. Hiçbir şekilde başkasının yok DATÜB'tan geldi, yok ondan geldi, yok. Bir kuruşunu şey yapmamış yok. Çünkü o bizim paraydı. Biz onları yaptık. DATÜB'tan gelen sadece ofis giderleri içindi, personel giderleri içindi. Ki bize çıkan miktarın yarısını yolladılar. Diğer yarısını. Ben sordum. O İstanbul'daki bu temsilciler toplantısında bütün yönetimin içinde sordum. Başkan geri kalan para nerede dedim. Niye gelmedi dedim ofis giderleri için. Bana açık açık dedi ki ben başka yere harcadım. Bakın bunu ispat edebilirim. Nasıl ispat edebilirim? O toplantıda bu DATÜB'ün gazetecisi var. Elinde diktafon. Her toplantıda normal olarak protokol için diktafonu ortaya koyuyorlar masaya. Eğer onu duymak istiyorsanız onu talep ederim ki onlar çıkartmazlar. Onu silemezlerdi. Çünkü dakikayla gidiyor diktafonda. Orada benim sorduğumu orada duyulabilir. Ki ben ona sordum geri kalan para nerede, niye gelmedi ofis için dedim. Dedi ki ben başka yere harcadım. Nasıl oluyor ki orada ben soruyorum ki ofis giderleri parasının yarısı Geldi, yarısı gelmedi de adam dedi ki ben başka yere harcadım. Çıkartsınlar protokol için yazdığı diktafonunu. Onu dediğim gibi onu silemezler, kesemezler onu o lentada gül. Bunu yüzüne sordum. Kendi dedi ki ben başka yere harcadım. Harcamışsan harcadım. Çamur da atma. Bakın değerli izleyiciler. Bu çamur atanlar işte bazen şunu unutuyor ki çamur atmadan önce o çamuru kendileri eller, kendileri çamurlanıyorlar. Ben onun dışında başka da bir şey demek istemiyorum. Gören var. Herkes de onun cevabını verecek. Ha bu dünyada ha öbür dünyada cevap verilecek. Diğer bir konuya gelince bu işte gelen para. Yok işte 100 bin dolar, yok 140 bin dolar yolladık. Yok en son geçen ayın 28'inde Ziyadin Bey'le oturup masada konuşurken 60 bin benim param dedi. Artık orasını bir Allah bilir kim ne kadar yolladı, ne için yolladı. Bir Allah bilir. Bir de kendisi bilir ne için yollandığını ve aramızda oturup konuşanda neler dediğini o kendi bilir. Ben başka bir şey açıklama istiyorum size. Rusça diyorlar ki что вы понимали. Adam 110 bin dolar, 150 bin dolar diye hadi 150 bin dolar yollamış da çıkıp 11 tane cami açtık diye Cumhurbaşkanı karşısına çıkıp. Bakınız her Ahıska Türk'ü ister Azerbaycan'ın köyünden çoban olsun. Kalkıp diyebilir ki Amerika'da biz 11 tane cami açtık. Eyvallah diyebilir. Çünkü bizimdir. Biz açtık, millet açtı onu. Onu diyebilir ama bu şekilde değil. Tamam Cumhurbaşkanı karşısına çıktın. 11 cami açtık Amerika'da dedin. Eyvallah. Dünya Ahıska Türkleri Başkanısın diyersin. Çünkü dediğim gibi bir tane çoban olsa bile biz açtık demeye hakkı vardır. Çünkü sonuçta Ahıska Türkleri açtı onu. Ahıska Türkler parasını da verdi, kendisi de çalıştı. Hepsini biz görenler biliyoruz, Amerika'da yaşayanlar. Ama sonra da kalkıp da ben 150 bin dolar verdim de 11 tane cami açtım deyince işler değişiyor. Ya sen 150 bin dolara 11 tane backyard'daki o butkaları yapamazsın ya. Bilginiz için bir şey söyleyeyim. Amerika'da konseye üye olan derneklerin bütün 11 tane derneği sayarsan yıllık gideri 1 milyon doların üzerindedir. Siz hangi 150 bini konuşuyorsunuz burada ya? Ne söylüyorsunuz siz ya? Bu konuyla ilgili ben bir teklifte bulunma istiyorum. Bakınız. Bütün izleyiciler, bütün şenliğimin karşısında, huzurunda şu teklifte bulunuyorum DATÜB yöneticisine, DATÜB başkanına. Ben Aydın Mamedov, Persalı Revazgil'den 150 bin dolar size çıkarıp çekimi veriyorum. Gelin gene 11 tane dernek cami açın.
Yerlerini ben diyerim, hangi yerlerde yoktur camiler. 150 bin dolar ben vermesem namartım. Eğer siz gelip onu yapmasa siz namartsınız. Ben bunun dışında başka bir şey söylemiyorum. Hava atıp geziyorsa da 150 bin yollamışlar da 11 tane cami açmışlar. O 11 tane cami açmak için milyon dolarlar harçladı milletim orada. Siz gelmişiz 150 bine cami açmışız. Siz o 150 binine bir camının giderini karşılayamazsınız ya. 11 tane cami açmak bir yanda dursun. O yüzden dediği sözümün arkasındayım. Buradan DATÜB yöneticisine, hepsine, yönetimine, buradan sizin değerli milletimin karşısında söz veriyorum. 150 bini ben veriyorum. Gelsinler gene 11 tane cami açsınlar. Bölgelerini ben adreslerini veriyorum. Nerede camiler yoktur. Daha ta 23 tane şehirde dernek kurmamız lazım. Boş boş konuşup çamur atmadansa gelin 150 bin ben veriyorum da açın o camileri. Dediğim gibi ben sözümün arkasındayım. DATÜB yönetiminden de cevap bekliyorum. Ne zaman, ne zaman isterseler ben hazırım. Gelsinler. O 3-5 kuruş maaş alıp da Aydın para yedi diyenlere de ayrı sesleniyorum. Biletlerinizi de ben alırım, vizazı da ben düzeltirim. Gelin o 11 tane cami açarsınız. Ben 150 bini veriyorum. 11 bölgede cami açarsınız. Madem öyle kolay pay biçiyorsunuz ya, o para yedi, bu para yedi deyip. Ben sözümün arkasındayım ve DATÜB yönetiminden de cevap bekliyorum. Değerli izleyiciler, bu yayın da sona erdi. Ve bir dahaki yayınımızda şimdiki yapılan yayının yorumlarına bakacağım. Lütfen fikrinizden geçenleri yazmadan çekinmeyin. Fikrinizi yazınız ki o yorumlara bir dahaki yayında o yorumlara bakıp biraz cevaplarım. Ona göre bir konuşurum. Onun dışında tabii ki de o şeyden sonra daha bir önemli konumuz var. Hepinizin de bildiğiniz gibi Amerika'daki yaşayan Ahıska Türklerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olacak. Mutlaka dediğim gibi aktif olun, çekinmeyin, yorumlarınızı bekliyorum ve bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.